You never did like my smoking.
Sigara içmemi sevmiştin. Ha, Yuri mi bu?
Yuri?
Lowlifes call me Wraith. Fits pretty well, I think.
İlk oyunda zaten çok güzel değildi.
If I find where have you been?
Ne hale getirdiniz kızı? Ee,
What about them?
They made their choice.
Çok çirkin olmuş. Zaten o kadar güzel değildi. Nasıl bu kadar çirkin hale getirdiniz bu karakteri? Yuri Watanabe, evet.
They said it couldn't be done.
Polis olan. DLC'de şey yaptı ya, polislikten atıldı ya. Birini öldürmeye mi çalıştı, öldürdü mü, ne yaptı?
I thought she'd just need some time after what happened with Hammerhead. But coming back with that suit and a name like Wraith? I should keep an eye on her. And the other on these cultists. I need more eyes.